Merhaba kekik severler. Bugün sizlerle kekiğin ekim zamanından hasatına kadar tüm detayları paylaşacağım. Kekik çeşitleri, budama teknikleri ve hasat ipuçları hakkında bilgiler vereceğim. Ayrıca kekiğin faydaları ve mutfakta kullanımından da bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Yetiştirmek için en iyi kekik çeşitleri: limon kekigi, en yaygın ve popüler kekik türüdür. Narenciye aroması ve ferahlatıcı tadı ile bilinir. Dak kekigi, daha yoğun bir aromaya sahip ve genellikle et yemeklerinde kullanılır. Yunan kekigi, tatlı ve hafif bir aromaya sahip, çaylarda ve salatalarda kullanılır. Alacalı limon kekigi, çok yoğunlu ve lezzetli bir çeşittir. Limon kekigi ile aynı aromaya sahiptir ancak yaprakları alacalıdır. Yetiştirme özellikleri: kekik, güneşli ve iyi drene edilmiş topraklarda en iyi şekilde yetişir. Kuraklığa dayanıklıdır ancak düzenli sulama verimini artırır. Toprağın pH değeri altı, sıfır yedi, sıfır arasında olmalıdır. Tohumdan veya fidelerden yetiştirilebilir. Ne zaman ve nasıl ekilir? Tohumdan ekim, ilkbahar sonu veya yaz başında yapılır. Tohumlar toprağın üzerine serpilir ve hafifçe bastırılır. Fidelerden ekim, ilkbahar veya sonbaharda yapılabilir. Fideler otuz kırk santim aralıklarla ekilir. Fideler nasıl nakledilir? Fideler dört altı yapraklı olduğunda nakledilebilir. Toprağı iyice nemlendirin ve fideleri dikkatlice topraktan çıkarın. Fideleri yeni yerine dikin ve etrafındaki toprağı sıkıştırın. Fideleri iyice sulayın. Neden saksıda yetiştirilir? Saksıda yetiştirmek, kekiginizi istediğiniz yere taşımanıza olanak sağlar. Saksıda yetiştirilen kekik, daha fazla sulama ve gübreleme gerektirir. Alacalı limon kekigi, çok yoğunlu ve lezzetli bir çeşit. Alacalı limon kekigi, limon kekigi ile aynı aromaya sahiptir ancak yaprakları alacalıdır. Bu çeşit, hem mutfakta hem de bahçede dekoratif amaçlı kullanılabilir. Alacalı limon kekigi, diğer kekik çeşitleriyle aynı şekilde yetiştirilir. Budama ve hasat ipuçları: kekik, düzenli budama ile daha gür ve verimli hale gelir. İlkbaharda veya yaz başında budama yapın. Bitkinin üst kısmının biri üç unu kesin. Hasat, çiçeklenme döneminde yapılır. Yaprakları ve çiçekleri toplayın ve kurutun. Kekik, çok yoğunlu ve lezzetli bir bitkidir. Bu ipuçlarını izleyerek, kendi kekiginizi kolayca yetiştirebilirsiniz. Az büyüyen kekik, bordürler ve sarkan sepetler için mükemmel olan bu kekik türleri, daha az yer kaplar ve bakımı kolaydır.
En yaygın çeşitleri arasında kucuk yapraklı kekik ve limon kekik bulunur. Kekik yetiştirmek için güneş ısıgının önemi. Kekik, güneşi seven bir bitkidir. En iyi sonuçlar için, günde en az altı saat doğrudan güneş ısıgı alan bir yere dikilmelidir. Güneş ısıgı yetersizliği, kekigin zayıf büyümesine ve aromasının azalmasına neden olabilir. Ne zaman budanması gerektiğini fark etmek, kekik, çiçeklenmeden hemen sonra budanmalıdır. Bu, bitkinin daha gür ve sağlıklı büyümesini sağlar. İlkbaharda da hafif bir budama yapılabilir. Nasıl ve ne zaman budanmalı? Budama için keskin bir makas kullanın ve bitkinin yaklaşık üçte birini kesin. Budama sırasında bitkinin şeklini korumak için yan dalları da kesebilirsiniz. Budamadan sonra kekigi beslemek için organik gübreler, budamadan sonra kekigi organik gübrelerle beslemek önemlidir. Bu, bitkinin büyümesi için gerekli besinleri sağlar. Kompost, solucan gübresi veya balık emülsiyonu gibi organik gübreler kullanılabilir. Yaygın hastalıklar ve zararlılar. Kekik, genellikle hastalıklara ve zararlılara dayanıklı bir bitkidir. Ancak, bazı durumlarda yaprak biti, beyaz sinek ve kok çürüklüğü gibi sorunlarla karşılaşabilir. Bu sorunları önlemek için, kekigi iyi direne olan bir toprağa dikin ve aşırı sulamadan kaçının. Hasat ve depolama. Kekik yaprakları, çiçeklenmeden hemen önce hasat edilebilir. Yaprakları saplarından kopararak veya makasla keserek toplayabilirsiniz. Hasat edilen kekik yaprakları, hava geçirmez bir kapta veya dondurucuda saklanabilir. Ek ipuçları, kekik tohumlarını ilkbaharda ılık mekanda ekebilir ve daha sonra fideleri dışarıya taşıyabilirsiniz. Kekik, kuraklığa dayanıklı bir bitkidir, ancak düzenli olarak sulanması gerekir. Kekik, birçok farklı yemeklerde kullanılabilir. Çorbalara, güveclere, salatalara ve et yemeklerine lezzet katmak için kullanılabilir. Umarım bu ipuçları kekik yetiştirmenize yardımcı olur.